Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yüz ifadeli üzgün yastığı gösteriyorum çünkü arkadaşlar bu bir yastık. Arkadaşlar bir daha video çekemeyebilirim çünkü çok pis kasıyor videolar. Yani çok üzgün. Şöyle göstereyim hatta en sonki videomu. En sonki iki videomu oradan da bakabilirsiniz. Mesela YouTube'da açık. Böyle mesela geldiniz. Bakalım geldiniz. Dur. Görünmüyor. Şu anda görünmüyor. Mesela böyle geldiniz. Aşağı indiniz. En sonki video. Geliyorsunuz. Sesini duyan var mı? Onu tam bilmiyorum. Arkadaşlar öyle kasıyor. Böyle kasıyor, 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 kasıyor. Arkadaşlar ama ben oynarken yani hiçbir şey olmuyor ama size göre böyle böyle küçük küçük falan kasmalar olduğundan ben çekemiyorum. Hele ilki en çok kasanıydı. Şuradan attım. Şöyle. Arkadaşlar çok fazla kastı benim bütün videolarım. Bakın şu anda kasıyor, öyle bir kasıyor. Görüyorsanız hatta beyaz ekran da görüyorsunuz. Yani o kadar kötü. O yüzden arkadaşlar daha da video çekemiyorum. Yani ne bileyim ben video çekebilsem mesela şu anda 3 tane ikinci videoyu çekiyordum, hatta attım. Atmış olurdum ama arkadaşlar bütün oyunları denedim. Yani iki çeşit oyun denedim. Bir Roblox'u denedim, Roblox. Bir de iyi oyunu denedim arkadaşlar. İkisi de olmuyor. Dedim ben böyle bir özür videosu çekeyim. Belki olmayabilir diye. Yani bu yüzden sadece bu duyuru belki yani. Belki çekebilirim, belki çekemem. Ona ben bakacağım. Yapmaya çalışacağım. Ama şu anlık böyle bir video yaptım arkadaşlar. Şimdi bu da kasar. Yani öyle korkuyorum arkadaşlar. Normalde insanlarda böyle normal gezer. Sadece az uz kasmalar olur. Ben de full kasıyor. Oyunlar kalmamış. O yüzden arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar tam belki oynarım, belki oynamam, yapamayabilirim. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ama. Belki atarsam yani görürsünüz. Bay bay.